Mikrodan makroya selamlar. Bu kısa videomuzda sizlere fingerpass reverse hareketinin nasıl yapılacağını göstereceğiz. Hareket tam olarak bu. Öncelikle bir iki slotundan başlıyoruz. Kalemi tam ortasından gördüğünüz gibi tutun ve bir iki slotundan iki üç slotuna atmak için kalemi dışarı doğru kıvırıp üçüncü parmağınızı alın. Ardından aynı işlemi diğer için de uygulayın. Ardından içe doğru dördüncü parmağınıza kıvırın ve ikinci parmağınızı alın. Bunu sürekli tekrarlayın. Bunu doğru şekilde ve çokça pratik edince siz de benim gibi hızlanacaksınız ve bu şekilde yapabileceksiniz. Daha fazla kalem çevirme videosu için kanalımızı takip edebilirsiniz.